Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Allah bol kazanç versin. Hayırlı akşamlar. Ver hocama bir maske ver ya. Maske verin. Maske veriyoruz. Maskeleri tazeleyelim. Olur olur. Hiçbir problem yok. Tamam. Sizin maske hediyeleri var. İçişleri Bakanlığımızın talimatı doğrultusunda restoranları, kafeteryaları denetliyoruz. Bu saate kalmamızın sebebi şu, bazı restoranlar biliyorsunuz Aksaray'da öğleden sonra akşama doğru daha canlı olduğu için arkadaşlarımızla birlikte Aksaray'ın en yoğun olduğu caddede restoranlarımızı denetliyoruz. Gördüğümüz şu ki burada maske kullanımı ile ilgili çok ciddi bir duyarlılık var. Ben bu vesileyle bütün Aksaraylı hemşerilerime teşekkür ediyorum. Aksaray Valisi olarak bu yaşanan olaydan dolayı çok üzüntülü olduğumu bilmenizi isterim. Bizim ilimize yakışmadı. Çünkü Aksaray salihler, iyiler, hep iyiliklerle anılan bir şehir. Bu küçük bir münferit olay da olsa bizi derinden üzdü. Biz sağlık çalışanlarımıza hiçbir şekilde yapılan eylemi kabul etmiyoruz. Bu doğru bir yaklaşım değil. Zaten bizim kolluk kuvvetlerimiz gerekli işlemleri yaptı. Şu anda süreç Cumhuriyet Savcılığımızın kontrolünde ilerliyor. Her şey hukuk çerçevesinde yürüyor. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Toplumumuzu da arkadaşlarımızı da anlamamız gerekiyor. Halkımızın bu maske konusunda, virüs konusunda hassas olduğunu biliyoruz. Ama arkadaşlarımız da devletin onlara verdiği görevleri yapıyorlar. Onun için bizim yapmamız gereken burada birbirimize yardımcı olmak. Biz birbirimize yardımcı olduğumuz müddetçe, birbirimizi anladığımız müddetçe bu tür münferit olayların da olmayacağına inanıyorum. Süreç takip ediyoruz. Yargı sürecidir. Zaten sonuçtan hepimizin haberi olacaktır. Hepinize çok teşekkür ederim.